Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir üzüm tırtılının pupa evresinden şu an e, kelebek olacak. Bakın çıkıyor. Pupa evresinden çıkıyor. Hadi, hadi az daha zorla çıkacaksın. Azıcık daha zorlasan çıkacaksın hadi. Gözlerinin dev gibi olduğunu fark ettim. Bunu genelde ben arkadaşlar dışarıda göremiyorum. Ve e, bunu tam böyle tırtılken baktım, bu bizim üzümlere dalmış. Pupa evresine geçişinde aldım. Ve şu anda e, bir kelebeğe dönüşüyor arkadaşlar. Bakın çok e, tüylü bir canlı. Gerçekten de. Evet. Çıkacak mısın sen artık? Çok bekledik biz seni. Arkadaşlar o kadar bekledim ki <laughs> bunun çıkması için içinden nasıl bir şey çıkacak hiç de ben, ben de bilmiyordum. Şu an hala da bilmiyorum. Yarı kısmı çıktı, yarısı çıkamadı. Ee, bakın şurada kanatlarının olduğu. Bakın şurada kanatlarının olduğu. Şurada gözleri olmuştu. Şurada gözleri vardı. Ee, bunlar çok belliydi. Evet, hortumunu da çıkartıyor galiba. Yavaş yavaş. Neyse ben çok fazla bir müdahale etme, etmeyeyim. Gözleri gerçekten de çok meraklı meraklı. Çok acayip gözleri var. Tırtılken böyle değildi. Ya bu renkte değildi. Tırtılken tamamen yeşildi arkadaşlar. Önceki bir tane videomda söylemiştim. Göstermiştim ben bunu. Tırtıl halini. Ee, kelebeğini de çekmek nasip oldu. Evet. Şu an o da e, çok zorlanıyor çıkmakta. Arkadaşlar bunun da bir tane hikayesi vardı. Onu da anlatayım. Bir kelebek kozanın içinden çıkamamış ve adam adamın biri de yardım etmek istemiş. Ee, ben buna bir sevaba girerim, yardım edeyim demiş. Arkadaşlar bu adam e, bu kelebeği çıkartmak için kozasını yırtmış. Ve bundan dolayı da kelebek artık dünyanın e, ölesiye kadar da uçamamış. Bu hikaye doğru mu diyeceksiniz? Evet arkadaşlar doğru. E, çıkmaya çalışırken kan pompalayamadıkları için e, kanatları maalesef ki uçamıyorlar. Şu an bana güzelce yapıştı. Bu çıkmak için çok uğraştı arkadaşlar. Epey bir dedelen, zedelendi. E, kendi de ama ben tabii ki de ellemedim. Kendisi tam böyle yırttığını gördüm ondan sonra. Dedim çabucak çekelim. Arkadaşlar e, şimdi bunun ben bunun üzerine ışık tutmuştum ve nefes alıp vermesini çekmiştim. Şimdi ise e, onu göstereceğim. E, şimdi bakalım nasıl nefes alıp veriyor, iç organlarını nasıl kıpırdıyor ona bakalım arkadaşlar.